Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için beşamel soslu, krepli, harika iç dolgusuyla e, müthiş bir ana yemek yapacağız. E, ismini size bıraktım. Yorumlarda bana yazarsanız çok sevinirim. E, şimdi hemen ben malzemeleri saymakla başlayalım. Hemen ocağımın altını açıyorum. Şöyle kısıyorum. Tereyağımı erittikten sonra etlerimi alacağım. Ee, küçük ve ince doğranmış etlerim. Ee, çünkü hem ön, ön pişirme yapmayacağım, hem de tereyağında e, güzelce kavurup kreplerin arasında kaba durmasın diye. Etlerimiz güzelce suyunu saldı ve ardından suyunu çekti. Şu anda sadece içerisindeki tek şey kalan tereyağı. Tereyağının üzerine şöyle bir bardak sıvı yağını döküyorum. Ardından soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarımı güzelce kavuruyorum etlerimle birlikte. Pembeleşmesine izin vermeden hemen içerisine kapya biberlerimi ekliyorum. Havuçlarımızı da ekledikten sonra güzelce kavrulmasını bekliyorum. iki tatlı kaşığı kadar da domates salçasını ekliyorum. Ve altını kısıp kendi halinde pişmeye bırakıyorum. Yemeğimizin iç dolgusunu hazırladık ve soğumaya bıraktık. Şimdi hemen krebe geçelim. Krep için malzemelerimiz iki tane yumurta, bir buçuk su bardağı un, e, yarım su bardağı su, bir buçuk su bardağı süt ve bir tutam tuz. Hemen birlikte bütün sıvı malzemelerimi ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra unu yavaş yavaş ekleyeceğim. Hemen başlayalım o halde. Yumurtalarımı da ekledikten sonra sütümü şöyle boşaltıyorum ve güzelce çırpıyorum. Yağını güzelce döktüm. Unumu eleyerek karışımıma ekliyorum. Bir taraftan da karıştırıyorum. Topak kalmayacak kadar. Krep hamurum tamam. Şimdi krep tavamı güzelce ısıtacağım. Hemen şöyle altını açıyorum. Sadece ısıtıyorum. Altı yanmaz bir tavanız varsa o da olur. İlla krep tavası olmasına da gerek yok. Hemen ben şuradan bir kep kıvamını şöyle göstermek istiyorum.
Çeviriyorum, hazır mısın? Oo, oley! Yes, çak! Evet, kreplerimizi de hallettikten sonra şimdi hızlıca şöyle kısık ateşte beşamel sosumu hazırlıyorum. Tereyağımı ekliyorum. Ardından unumu ekliyorum. Tereyağı ve unumu güzelce kavuracağım. Un kokusu çıkana kadar kavurmam yeterli. Böyle çok fazla unun e, rengini değiştirmeyeceğim. Unun rengi değişmeden sütümü şöyle ekliyorum. Bir taraftan da karıştırıyorum tabii ki. Kısık ateşte iyice e, kıvam alana kadar karıştırmayı, çırpmayı hiçbir şekilde bırakmıyorum. Bu kadar. Bütün malzemelerimiz hazır. E, kreplerimiz hazır. İç dolgumuz hazır ve iç dolgumuzun kokusu o kadar güzel ki gerçekten denemenizi çok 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 istiyorum. E, beşamel sosum ocağın üstünde, biraz onu da alacağım. Birazdan onu da alacağım. Şimdi hemen başlıyorum sarmaya. Şöyle krebimi aldım bir tanesini. Kalan beşamel sosumuzu şöyle kreplerin üzerine dökeceğim. Hatta az kaldığı için süreceğim de diyebiliriz. Şöyle. Şimdi yemeğimizi bol yeşillikli bir salatayla servis edebiliriz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu yemeği denemeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Çok lezzetli, çok harika bir yemek oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.